Koala koalaya ne demiş?
Ne demiş?
Ben kaçayım sen koala.
Büşra ismini sevmiyorum.
Aa ben bana ünlü olmuşum.
Oo bayağı ünlü olmuşsunuz. Tebrik ederim.
Sürtük değil ev kızı, sürtük değil ev kızı. Tavuğu güldürün.
Tavuğu öldürdü.
Sen çok kötü bir yağsın.
Evet Cemre.
Ya salak.
Ne haber?
İyiyim. Senden ne haber Metin?
İyilik vlog çekiyoruz şuna.
Vlog sence öyle mi çekiliyor?
Nasıl çekilecek başka?
Yatay.
Ya ah.
Enayi.
Ne haber?
İyiyim merhabalar.
Merhabalar. Şu, şuna şey çekiyoruz. Vlog.
Şuna değil.
Buna. Şu.
Metin ne kadar ne kadar kaba ver onu bana. Ne kadar kaba bir insan olduğunu gördünüz.
Allah. Ben sade bir İçim dışım bir.
Şuna buna diyor. Bunun sadelik olduğunu iddia ediyor. Ee, hala kibar konuşmuyor. Hala kaba. Bayılıyor bir de.
Bu kızın videosunu çekiyorum.
Hem kaba hem bayılıyor. İsmini neden söylemiyorsun?
Büşra Nur Aktan.
Yani Büşra'nın demek çok mu?
Vay.
Ben haksız mıyım şu an? Bunun, şunun, bu kızın.
Büşra ismini sevmiyorum. Büşra ismini sevmiyorum.
Hoca geldi, hoca geldi. Neyse hoca geldi şu an. Metin, Metin ama hala kaba biri yani.
Ben kaba bir insan değilim.
Evet arkadaşlar. Vizelere çalışacağız artık.
Evet arkadaşlar bugün vizelere çalışıyoruz. Büşra'nın Büşra'nın benim kredim var.
Sen bu şeyine şey ettin mi? Benim de kredim var. Kredim var derken zaten vardı.
Vardı mı? Vardı devam ediyoruz.
Benim kredi çıktı. <laughs> Senin var mı? Çıktı mı?
Neyim?
Kredi borcu çıktı mı?
Aa, bana evet kredi çıktı. Burs ister.
Ay olsun.
Boş ver ya.
Olsun.
Ben ufak fakir bir insanım. Bana çıkmayıp kime çıktı ben çok merak ediyorum.
Ben de bilmiyorum. Da-
Boş ver ödemeyiz zaten.
Olsun zaten değer kaybedecek arkadaşlar. Önemi yok. Evet arkadaşlar vizelere çalışacağız beraber.
Dün linçlendim ya geçen gün. Sana bu dediğim için Büşra'nın.
Evet.
Cemre tarafından linçlendim ya.
Evet.
Büşra'sın sen artık hanımefendi. Bana kaba dediler ya.
Tamam. Serseri olarak öyle gene serseri.
Bana kaba dediler. Bana kaba dediler ya.
Bugün bu kızın sunumu var.
Heyecanlıyım.
Lü
Senin nasıl?
Bana ya bana.
YouTube'a mı çıkmak istiyorsunuz?
Şuna bu dediğim için.
YouTube kanalıma mı çıkmak istiyorsunuz? O zaman çıkın hadi.
Eyvallah.
Bir dakika. evet arkadaşlar. Ani bir kararla tatlı yemeğe geldik. Size çekeyim mi?
Parmağımlık çek.
Ay böyle yapar. Ve ben iki porsiyon yiyorum.
Aç gözlük.
Buradan sonra pazara gideceğiz. Evet arkadaşlar. Kahvemi aldım. Artık çalışabilirim.
Ne koçu? Evet.
Sivit giyince kendimi ders moduna sokabiliyorum sadece bir de kahve yapınca. Sürtük değil, ev kızı, sürtük değil, ev kızı. Acılarım nasıl? Hmm.
Tamam o zaman.
Şimdi bu latte. Tamam mı?
Tamam neyse hadi bay bay.
Şimdi de acı kahveden koyacağım ve gerçekten çok güzel bir latte olacak. Bunu sadece gurmeler bilir. Oha, art yaptım. Aa burada. Abone ol. Evet arkadaşlar akşam yemeği biber közlü şey diyoruz şimdi. Şimdi bu yağın kızması lazım. O yüzden ona küfür edeceğim. Kız tamam mı? Sen çok kötü bir yağsın. Senin kızman lazım. O E. Annesi kötü kadın. Kadın annesi kötü. Annesi kötü. Hı. Hı, kızmış bak. Hı. Ne yemeği bu? Nerenin yemeği? <laughs> Diyarbakır. Diyarbakır yoluna. Ey Diyarbakır yoluna.
Tavuk röportajları.
Evet.
Tavuk röportajlarında bugün.
Hoş geldiniz tavuk röportajlarına.
Arda Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Tavuğu güldürmeniz lazım.
Tavuğu güldürmem lazım.
Evet.
Ben tavuğu. Tavuğun benim güldürmesi lazım değil mi?
Evet. Ta- hayır tavuğu senin güldürmen.
Nasıl şey?
Sen ona bir şey söyleyeceksin o gülecek.
Ee,
Ben espri anlatabilir miyim?
Çok sıkıcı oluyor şu an hadi.
bu. Buraya.
Aa, ben fa-
Hadi evet.
YouTube'a çıkıyorsun hadi.
Ee, bir gün bir, e, bir gün bir şey üretmişler.
Evet.
Hayvanların e, konuşabildiğini Türkçe'ye çeviren bir alet üretmişler.
Tamam.
Sonra e, bir köye gitmiş bu adam hayvanları çözmek için. Sonra e, bir tane oradaki kahvedeki adam da demiş ki eşeğe inanma eşeğe inanma.
Pardon mesleğiniz ne? Babayım.
Heval eşek yalancı.
Dal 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 kalk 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 kalk.
Evet sıradaki sıradaki sıradaki.
Merhaba.
Merhabalar Emir Beyler.
Merhabalar.
Tavuk röportajlarına hoş geldin.
Tavuk tavuk röportajlarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, bugün tavuk röportajlarına komik bir şey söylemeniz lazım. Tavuk gülecek.
Ee, bir gün bir palyaço varmış.
Tavuk mutsuz.
Ee, herkesi güldürüyormuş. Ee, her mutsuz olan da ona gidiyormuş. Sonra bir gün bir adam doktora gitmiş. Doktor demiş ki ben böyle böyle mutsuzum demiş. Doktor demiş ki palyaço var demiş. Ona git demiş. Adam demiş ki o palyaço benim.
Aga be.
Tavuk öldü amına koyayım.
Yapacak bir şey yok. Bizde de böyle.
Evet devam ediyoruz.
Sarı dolar yiyeceğiz.
Devam ediyoruz.
Sarı dolar.
Devam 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 devam.
Esri'nin gururu. Ağzım dolu amına koyayım.
Ya hadi seri seri seri.
Metin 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 Metin.
Canlı yayındayız.
Metin Metin Metin.
Metin Bey.
Röportaj röportaj röportaj.
Tavuğu güldürün.
Tavuğu öldürdü. <laughs> Güldürdü.
Hadi devam et, devam et, devam et.
Eren Bey Eren Bey Eren Bey. Eren Bey tavuk röportajlarında bugün efendim.
Merhaba. Evet teşekkür ederim. Ee,
Tav tavuğu güldürün.
çok komik bir şey var elimde arkadaşlar.
Evet.
Garanti e, kredi kartımı 12. kredi kartı başvurumu onayladı. Bana uygun gördüğü limit 2000 TL teşekkür ederim.
Devam ediyoruz, evet.
Başarılı birinci geliyor Ceylin Hanım.
Evet.
Benim arkada dedikodu yaptığım kısmı kesebilir Lütfen söylediğim yalanı anlatıyorum arkada.
Hayır, hayır. Tavuğu güldürürsen belki hayır. Hadi tavuğu güldürelim.
Az önce öldürdüler tavuğu.
Devralabilir miyim?
Devir al çabuk çabuk panikledim.
Buyurun.
Sarı dolar yiyeceğiz haberiniz olsun. Ee, evet Kürtlerin yaptığı şey nedir?
Nedir?
Ney?
El yapım patlayıcı.
Neylerin?
Şeyde.
Evet, devam edelim. Siz de, size de verelim o zaman. Tavuğu güldürün. Gel lan.
Bir şekilde.
Ha sen sen tut sen tut.
Gel gel spiker.
Şimdi e, ben benim bir esprim yok.
Efendim kanka.
Tamam. Bu da komikti. Devam et lan.
Neye devam edeyim?
Devam et.
Devam. Devam
İçiyorsun sigaranı bırak.
Ya cevap ver, cevap ver.
Evet.
Evet. Tavuk röportajlarını Erol Bey ve cevap ver.
Sen iyi espri yapabilirsin.
Taşaklıyız, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz.
Aha.
Aa.
Öttü. Tavuk öter.
Her şeyin farkındayız. Süleyman Şah Parkı'ndayız.
Tavuk öter.
Hayır.
Sa- sen şey tavuğu öldürdün sanırım. Emirhan Bey.
İntihar et.
Sen güldür.
Röportajımız bu kadar.
Bekle.
Ben güldüremem.
Röportaj başladı tekrardan. Şimdi sıra sizde. Hadi hadi.
Ha, geldik hadi tezgah.
Hadi hadi.
Evet.
Bitti mi?
Ne diyeceğim abi?
Sıra onda.
Güldük yeter tamam.
Abi ben bir şey diyemem ya. Abi ben
Kes.
Beni ittiren yok.
ben gülemem ben imamım. Yapma ya şey.
Hadi arkadaşlar video sıkıcı oluyor.
Sarı dolar.
Hadi.
Komik şeyler çıkarmamız lazım.
Komik.
Hadi espri yap.
Çek Rıfkı.
Ben de espri yok.
Çek çek çek. Bekle dur.
Kral ya.
Oğlum.
Bu kaydı yok et bu arada.
Önce bağımlı ettim lan getir bak onun taktiği bende var.
Bu kaydı yok et.
Bir sonraki ders sunum var ve hala bitmedi.
Tamam.
Hayır. Rıfkı güldür. Rıfkı güldür. Şaka yap.
Bu komik. Tamam.
Şaka yap.
Ne diyeyim?
Şaka yap.
Güldür Rıfkı'yı.
Şaka yap. Şaka yap. Şaka yap.
Kitap okuyormuş, satır başına gelmiş ölmüş.
Şaka yap.
Arif abi.
Bir, de, bir adam kitap
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Harbiden bakar mısın Arif abi?
bir adam kitap okuyormuş satır başına gelmiş.
Katılmak isteyen espri.
Kaçtı bir de kaçtı.
Nasıl yok ya? Tamam beraber.
Ama şu an değil.
Buyurunuz.
Rıfkı ile konuş.
Hiç yok bende ya. Bir dahakine hazırlanıp gelirim.
Tamam.
Bu Rıfkı'yı alır.
Bence gülerdi ya.
Amına.
Küfür etmeyelim.
Pardon pardon.
Aa.
Adam
Hayır tabii ki de.
Hadi.
Ver ben çekeyim.
Bayılır mıyım lan?
Bayılırsın. Ama kafası çok güzel.
Nereden dönüyor lan bu kamera?
Önce bir çeksin.
Bugün YouTuber bayılacak bugün.
Dur oğlum ne yapıyorsun sen manyak mısın? Psikopat mısın? Bana geçireceksin.
Her olsun bir patlatalım akşam ya. Suikast yapalım. Hızlı diye gitme
Kardeşim biliyorsun sinir olduğum lavukların yanında video çekiyorsun.
Çıkmadın. Şimdi ya hangi sesler olur? Aa, Bunları koyacağım.
Bak şu önden giden lavuk var ya.
Bunları koyacağım ki.
Koy çok da sinirli ya.
Ha birilerinden nefret edeceğim beş sınıftaki birilerinden.
Bak bir tane daha önde lavuk yürüyor bir tane sarı saçlı görüyor musun? Telefonda konuşuyor lavuğun teki.
Tamam.
Bak.
Tabii ki de. Merhaba. Merhaba. Şimdi röportaj yapacağım sana da. Nereye gitti lan o?
Kitabı kendisi
Enayi. Nereye gittin lan? Seni çekecektim şavşan.
En yüksek PhD diyor amına koyayım.
Tamam sen kaba bir insan değilsin. Bu videoda çok zorbalandın.
Şeyin kaynağı günceller ya.
Koyarım seni. <laughs> Oha bir oduna gidip bir oduna çarpıyorum. Gel lan buraya. Sen videoda olmak istemiyor musun? Gel. Gel lan.
Geçti artık.
Niye lan?
Ben bu içmeye gideceğim.
Evet, evet. e, ördek röportajımıza devam ediyoruz. Bir espri yap, ördeği güldür.
Yok ya gelmiyor aklıma öyle bir anda. Bir anda gelmiyor.
Fıçık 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 komikti tamam.
Ya.
Hazırlanmadım ya. Benim gözlüğüm pazardan aldım. Kırmızı renk.
Kaç oldum he.
Yan dön.
Oğlum.
Evet ya.
Nereye gitti lan?
Büşra Hanım, Büşra Hanım. Ne videosu?
YouTube videosu tabii ki de. Devam ediyoruz videomuza.
V- Vlog'a devam.
Hadi beni beni sen çek.
Ünlü oluyorum, ünlü oluyorum.
Röportajı bana yap.
Ne?
Sen
Dur.
Oğlum hayır bir boka da yaramıyor.
çekme. Sen
Kamera için.
6 ay boyunca ayak
röportaj.
Ben kendim mi vereceğim röportaj?
yapıyorsun bence.
Ördek şey yapıyorduk ya espri şey. Ben de espri yapacağım.
He evet. Tamam ama ördek yok.
Olsun ördeksiz. Neyse bir diğer ders ders çıkışı tamam mı?
Tamam ah.
Ben de espri yapacağım. Daha girmemiş hoca. Burada olduğuna göre.
Evet. Bir sigara daha içilir.
Hayır sen beni çekeceksin. Hayır sen tutacaksın.
Ördek yok.
Çek. Ördek.
Ördek röportajlarına su röportajıyla devam ediyoruz.
Sen başlamamış olabilirsin. Sana çok güvenmiyorum. Video başladı mı?
Evet başladı. Ördek röportajlarına suyla devam ediyoruz.
Hayır bu sefer
Tamam. Su röportajları.
Koala koalaya ne demiş?
Ne demiş?
Ben kaçayım sen koala.
İğrenç ya.
Çok yakın çekiyor.
Albay.
Evet. Videolara niye beni çekmedin deyip ağlıyor sonra da videolara gelmiyor. Hadi espri yap o zaman.
Oğlum esprim yok ya. Bir anda soruyorsun.
Of ben yaptım az önce.
Biraz araştırmam lazım.
Ben de araştırdım internetten buldum.
Telefonum yok. Telefonum sınıfta kaldı.
Evet.
Video mu çekiyorsun?
Yan yan.
Yan oğlum YouTube'a yan çekiyor.
Oğlum sen gerizekalı. <laughs> Açmış. Hayır sen selfie kamerasını açmış bize videoyu çek diyor.
Hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çekiyor musun?
Su röportajlarına devam ediyoruz. Evet.
Suyu güldüreceğim mi?
Evet güldüreceksin.
Bunu nasıl güldüreceğim?
Vallahi bilmiyorum bir şekilde güldüreceksin.
Suyu güldür.
Suyu güldürdüm.
Suyu güldür. Şakaya bak ananı s- Su bir gülsene kalk.
Su bir güler misin? Suyu güldürdüm.
Oğlum çek oğlum suyu çeksene.
Tamam. Hazır mısınız?
Hazırız. Haydi hazır ediniz.
Patik patik giymek istemeyen bebeğe ne denir?
Ne denir?
Antipatik.
Ben bu ben bu işi <laughs> ben oğlum ben bu işi ilk
Ya videomu niye bölüyorsun sen benim
Hadi
defa yapmıyorum ha.
ya?
Ben bu işi yapmam.
hadi hadi hadi.
Hadi hadi. Ben bu işi ilk defa yapmıyorum ha. Ben bunu iki yılda okulunu okudum.
Ders başladı gidiyoruz.
Videoyu bölüyorlar.
Hadi. Ders başladı hadi. He, dönsene.
Yeter ya. Poz kesme.
Arkadaşlar su şey.
Su röportajlarımız devam ediyor. Arkada hoca var neyse. Evet, evet buyurun. Evet.
Ne diyeceğim ben?
Espri yapacaksın ve suyu güldüreceksin. Düşünmemiş miydim?
Yüzüme baka baka kararıyorsa ilk yüzüm nasıl
Ne yakışmış mı? Bana herkes yakışır abi.
Bakabilir miyim?
karardı?
Nasıl karardı?
Benim değil kardeşim. Vardır.
E, tabii ki de. Öyle kameraya bak.
Büşra, gözlüğüne bakıyorum.
Hala kendi fotoğrafımı görseydim bombalayabilirdim.
Alo, gözlüğüne bakıyorum gözlüğüne.
Sen de.
Üf ne diyorsun sen ya? Yakıştı mı? Playboy, playboy.
Ha? Böyle gezerim ben abi.
Tam lavuğa benzedin abi. Artık gerçek bir lavuksun.
Bana lavuk demeyin lan. Deme. Demeyin lan bir daha bana lavuk mavuk.
İlk kez okula geldim iki, iki hafta sonra.
Hoca nerede oğlum?
Evet yine editörüm bu.
Sen kimsin kanka? Ha?
Çekiyoruz şu an bir saatimiz var ama korkuyorum. Evet yeni editörümle tanıştırayım size. Videomuzun editörü artık niye böyle oldu? Editörümüz.
Kardeşim ben bu videoyu silmem mi şimdi?
Evet arkadaşlar ders bitti.
Vlog mu? Vlog tabii ki de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Vlog bitmek üzere bile.
Nasıl yani?
Hareketlere bak.
Nasıl? Çıktık.
Abo.
Nasıl ya? Neredeydin?
Bu zaten kimseye çekmiyor kardeşim. Bak birkaç tane lavuk var. Bugün sadece onlarla takıldı bu. Şerefsizlik yaptı yani.
Dedikodu. Bunları paylaşacağım ki.
Bir ara bir ara sınıfta ağır kavga çıkacak. Bak ben size söylüyorum.
Sen kime
Abi atacağım oraya doğru birini.
Zeynep görüşürüz.
Evet şu an bu taraf hep bizim sınıf.
Bay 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 lavuk adam.
Biliyorsun al. Gel sen de. Adanalı. Adanalılar ve ikiniz de Adanalı mıydınız?
Biz şey de yok. Bu sınıfın iki reisi var.
İki metre bu arkadaş.
Adamın.
He adamın.
Evet. Bir şeyler söylemek istemiyorum.
Tek yumruk. Tek yumruk bayıltıyorum.
Büşra'nın kanalına abone olun.
Saniyede kaç tane yumruk atıyorum biliyor musun?
Ne?
Tek adam bayıltırım.
Saniyede kaç tane? Saniyede kaç tane yumruk atarım biliyor musun?
Kaç?
9.
Kral. Ben kaç? Sayamazsın çünkü o kadar hızlı ki atlıyormuşum gibi gözüküyor.
Tebrik ederim. Çok iyisiniz.
Peki kalitenin tek adresi Büşra Bey mi?
Gördün mü?
Gördüm.
Çekeyim mi sen de?
Aa bak. Yok.
<laughs> Aa ben bayağı ünlü olmuşum.
Aa ünlü olmuşsun lan.
Teşekkür ederim.
Büşra ünlü olmuş. Oğlum Büşra'yı tanıyorlar lan.
Beni görmüşler. Ben ünlü olmuşum.
Yok artık. Büşra'yı tanıyorlar.
Var artık, var artık.
Yemek yiyebilir miyiz? Ben çok acıktım da.
Hadi gidelim. Aa, <laughs> biz yemek yedik ben çekmeyi unuttum. Ders çalışmaya gidiyoruz artık. Yeah.
Evet. Çok mutluyum ders çalışacağım için.
Aynen zorluyoruz onu çalışsın diye. Evet arkadaşlar bu gördüğünüz ışık güneş ışığı biliyor musunuz?
Hayır benim ışığım.
Bakar mısınız bizim gölümüze? Bizim gölümüz var biliyor musunuz?
Göl ama.
Şöyle bir yer. Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar hepimiz burada ders çalışıyoruz. Tabii kahvelerimiz falan burada. Şöyle porsuk gölümüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz artık mola verdik. Aslında ne kadar çalıştık çok da çalışmadık. Kızlarla beraber şöyle çayın önünde <laughs> porsuk çayımızın önünde sohbet muhabbet ediyoruz.
Porsukumuz.
Evet arkadaşlar. Bence videoyu burada sonlandıralım değil mi? Beraber sonlandıralım. Hadi o zaman videoyu abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.